Astroloji dünyasından haberler. Ben Folemik'in astroloğu Esma. Haftalık burç yorumlarınızı anlatıyorum. Boğa burcu. Sabırlı ve dengeli yapın öne çıkıyor sevgili boğa. Ancak gündelik hayatta artan masraflar ve hayat pahalılığı seni biraz daha dikkatli olmaya itebilir. Çarşıda, pazarda gördüğün fiyatlar karşısında biraz daha temkinli olayım diye düşünebilirsin. İş hayatında yoğunluk olabilir. Senin istikrarlı tavrın sayesinde zorlukların üstesinden geliyorsun. Yalnız aynı anda birden fazla sorumluluk yüklenmek yerine işleri sıraya koymak daha faydalı olacak. Aşk hayatında ise sabırlı ve anlayışlı yönün ilişkine denge katacak. Partnerinle günlük hayatının sıkıntılarını paylaşmak aranızdaki bağı güçlendirebilir. Bekar boğalar içinse bu hafta yeni tanışmalar daha çok sosyal çevrenden gelebilir. Maddi konularda tasarruf odaklı düşünmen seni rahatlatabilir. Küçük de olsa düzenli birikim yapmak bu dönemde güven duygunu artıracaktır. Genel olarak bu hafta boğa hem iş hem özel hayatında sağlam adımlar atarak ilerliyor. Acele etmene gerek yok. Sabrın ve kararlılığın seni güvenli bir şekilde yoluna devam ettirecek.